Süleyman Demirel Üniversitesi topluluklarından Endüstri ve Kalite Topluluğu'nun düzenlediği Everest Zirvesi bu yıl 16, 17, 18 Mayıs tarihlerinde Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Endüstri ve Kalite Topluluğu'nun düzenlediği Everest 22 zirvesinin son günündeyiz. Dopdolu geçen zirve, değerli konuşmacılar ve Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerinin katılımıyla Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Her yıl farklı konuşmacıların yer aldığı Everest Zirvesi bu yılda büyük bir özveriyle tamamlanırken zirvenin son gününde konuşmacılar arasında yer alan Yıldırım Holding İnsan Kaynakları Grup Başkanı Osman Ünal ile etkinliğe katılım sağlayan öğrenciler gerçekleşen zirve hakkındaki duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Ben Everest 2022'de bulunmaktan çok memnun oldum. Özellikle hem katılımcıların ilgi alakası ama üniversiteye girdiğim andan itibaren bu etkinliği herkesin bilmesi, doğru yönlendirmeler, kibar ve doğru bir karşılama ve burada bulunmaktan son derece memnunum.
Everest şu an zaten gördüğünüz üzere fuar alanımız konuşmacılarımızla beraber dop dolu geçiyor. Bugün son günümüz. Çok güzel bir iki gün geçirdim. Çok da keyifliydi benim için. Konuklarla konuşmak olsun, fuar alanının cıvıl cıvıllığı olsun. Heyecanlıyız. Çok güzel bir etkinlik geçirdik.
Zirve bize çok şey kattı açıkçası. Gerek konuklarımız olsun, gerek arkadaşlarımız olsun. Bir takım çalışması yaptık sonuç olarak ve bize çok şey kattı gerçekten. Onun dışında yaptığımız projeler, biz proje takımındayız arkadaşlarımızla beraber. Yaptığımız projelerle yani teknolojik şeyler yapmaya çalışıyoruz genel olarak. Onlar da konuklarımızın ilgisini çekti. O yüzden de mutluyuz.
Biliyorsunuz ki geçen yıl pandemi koşulları nedeniyle de olsa böyle bir etkinlik gerçekleştirmiştik. Bazısını online olarak, bazısını da yüz yüze olarak gerçekleştirdik oturumlarımızı. Bu yıl bütün oturumlarımız yüz yüzeydi. Katılımcılarımızla ve konuklarımızla beraber birebir aynı ortamda bulunmanın heyecanını yaşadık. Konuklarımız heyecanlıydı, biz heyecanlıydık. Çok güzel bir atmosfer yaşandı. Görevli ekibimiz çok heyecanlı, çok duyarlılar bu anlamda. Bizlere çok katkı sağladılar. Konuklarımız keza bilgileriyle bize ışık tuttular. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Everest 20 22 hakkında birazcık konuşmam gerekirse, bu 3 yıllık mühendislik hayatım boyunca hep burada katılımcı olarak bulundum. Bu sene de bu organizasyonun bir parçası olmaktan, bu etkinliğin içinde bulunmaktan, moderatör olmaktan gerçekten çok mutlu ve gururluyum. Umarım ilerleyen dönemlerde bizim arkamızdan gelen arkadaşlarımıza daha güzel etkinlikler çıkartır ve biz de onlara destek olma şansına erişiriz. Teşekkür ederim.
Konuşmacılar katılımcıların kariyer hayatlarına çok büyük katkı sağlayacak birbirinden değerli bilgiler aktarırken zirvenin son gününde de ilgi oldukça yoğundu.